Merhabalar arkadaşlar. Yine yeni bir açılımda daha beraberiz. Hemen kısa bir açılım yapacağım sizler için. Bensiz mutlu mu? Diye bir açılım yapacağız. Düşündüğünüz, aklınızdaki kişi, partneriniz, her kimse, aklınızdaki kişi sizsiz mutlu mu? Hemen küçük bir açılım yapacağım. Tek bir desteğiyle ama yanıma yardımcı Twin Flame Oracle destemden, konuşturma destemden ve melek kartlarımdan da alacağım. Şimdi bakalım bu kişi, dediğim gibi hemen tek desteğiyle yapacağım. Kısa küçük bir açılım sizler için, mini bir açılım. Aklınızdaki kişi sizsiz mutlu mu? Bir bakacağız. Bakalım. Öncelikle size karşı duyguları nedir? Çoğunuz ayrı olabilirsiniz. Çünkü öyle birinden bahsediyoruz. Size karşı duygu ve düşünceleri için kart alıyorum. Hemen Oracle destemden de hemen alacağım. Sonra konuşturma kartlarından hemen altına. Neler düşünüyor, neler yapıyor, enerjisi nasıl size karşı, mutlu mu? Konuşturma kartlarımdan da alacağım. Şu anda size karşı düşünceleri neymiş bu kişinin? Size uyan kısımları alın arkadaşlar. Kolektif bir açılım, bireysel açılımlarınız için tarot danışmanlığı alabilirsiniz. Evet, oraya iki tane birden geldi. Bir tane daha alacaktım. Alayım. Bir tane de en son bir melek kartlarımızdan bakalım. Bize söylemek istedikleri ne var meleklerin?
Diye bir kart alıyorum. Evet, öncelikle konuşturma kartlarımla başlıyorum. Beni kendinden uzaklaştırma dedi. Mutsuzum. Bakın, görüyor musunuz? Mutsuzum dedi. Sizsiz mutlu mu şu anda <laughs> dedim. Mutsuzum. Beni kendinden uzaklaştırma diye kart geldi. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Aramak istiyorum ama korkularım var diyor. Beni kendinden uzaklaştırma. Çok mutsuzum sensiz. Aklım karışık, kalbim karışık. Karma karışığım diyor. Sensiz mutsuzum diyor bu kişi veya ki beni dinleyenler. Evet. İmparator kartı geldi. Evet, para dokuzlusu. Büyücü kartımız. Evet, değnek sekizlisi. Kafası karışık, bayağı bir karışık bu arkadaşın. Bayağı bir mutsuz, bayağı bir sıkıntılar yaşıyor. Sizsiz. Evet. Affetmek kartımız, huzurlu kart, affetmek, seyahat. Aslında size gelmek istiyor. Yalnızlık çekiyor. Bakın yalnızlık kartımız, şöyle yukarıya doğru çekeyim ki kartları görün sizde. Yalnızlık kartımız. Evet, bayağı bir kafası karışık. Evet, kutsal yolculuk. Size gelmek istiyor arkadaşlar. Sizinle bu kişi barışmak istiyor. Çünkü mutsuz olduğunu zaten söylüyor. Lütfen beni kendinden uzaklaştırma. Sensiz mutsuzum. Aramak istiyorum ama korkularım var. Aklım karışık, kalbim karışık. Hayatım karışık. Sensiz duramıyorum. Her an seni düşünüyorum. Burada affetmek kartı da geldiği için sizden bir barışma, affetme, kalp, geçmişten gelen özgürlük diyor. Biraz da geçmişinizi de şifalandırmanız gerektiğini de burada bana söylüyor. Evet, yalnızlık çekiyor bu kişi. Sessizliğe gömülmüş, kendi başına düşünüyor, çabalıyor, pek mutsuz, üzüntülü ama dışarıya kendini mutluymuş gibi gösteriyor. Aslında bu kişinin dışarı karşı kendini hem maddi manevi olarak da güçlü biri olarak görünüyor, gösteriyor, mutluymuş gibi görünüyor. Ama kendi içinde bu kişi bitmiş bir durumda, uykusuz geceler geçiriyor. Bakar mısınız karta?
Uykusuz geceler geçiriyor. Kafasında, kalbinde karma karışık. Ne yapacağını bilemiyor bu kişi. Evet, dışarı kendine ne kadar şey gösterse de burada bahar kartımız arkadaşlar, aşkın çiçek açıyor, cevapların baharda geliyor diyor. Baharda belki bir görüşme, konuşma, bahar aylarında diyeyim daha doğrusu. Bir görüşme olabilir Mart, Nisan gibi bahar aylarında. Sizinle belki bu kişi bir de uzakta biri. Şehir olarak, ülke olarak bilemiyorum artık. Biraz uzaktasınız. Çünkü burada seyahat kartı geldi ve kutsal yolculuk kartıyla beraber birbirinizden bu kişilerle uzak olduğunuzu da bana aynı zamanda söylüyor. Dediğim gibi bu kişi aynı zamanda kafası karışık olduğu için ne yapacağını da bilmiyor. Enerjisi düşük dolayısıyla öyle biri ama dışarı kendini veya belki size karşı işte sosyal medyadan olsun veya çevreden tanıdığınız arkadaş, eş, dost varsa kendini o şekilde de çok göstermemeyi tercih ediyor. Sizden uzak olmak, görüşememek, belki iletişim kuramamak, birbirinizi görememek diyeyim. Özellikle iletişim kuramamak onu mahvediyor. Düşüncelerinde hep siz varsınız ama bir an evvel sizinle görüşmek isteyecek bu kişi. Görüşmek istiyor ve sonunda da gelecek zaten. Burada seyahat planları kuruyor kafasında, düşüncelerinde görüşmeyi tasarlıyor. Bakın burada arabalar görüyor musunuz? Yola çıkıyor. Yani bir nevi sizinle görüşmek üzere yola çıkmayı düşünüyor, planlıyor. Ve sonunda da kutsal <laughs> yolculuk dediği adım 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 düşüncelerini yerine getiriyor ve bahar aylarını veriyor dediğim gibi buradaki kartlar. Peki melek kartımız ne diyor? Bakalım. Başkalarından da yardım isteyin diyor bu konuda. Belki kendisi başkalarından tanıdık, belki ortak arkadaşlarınız olabilir. Başkalarının da desteğini almayı da düşünüyor olabilir. Çünkü burada bunu da verdi bize kart. Belki sizi ikinizi de tanıyan bir arkadaş çevresi olabilir, dost, eş, akraba gibi gibi tanıdıklar da olabilir. Belki bunların da yardımını, desteğini de almayı düşünüyor bu kişi veya onların desteğiyle de bir vesilesiyle de bir araya gelebilirsiniz arkadaşlar.
Çünkü bayağı dediğimiz gibi sizsiz mutlu mu dediğimde çok çok burada direkt kendini belli eden kartlar geldi. Düşündükçe geçmişime sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Aramak istiyorum ama korkularım var. Aklım karışık, kalbim karışık, mutsuzum. Beni kendinden uzaklaştırma. Yeniden bir araya gelelim diye söylüyor. Bahar aylarında bir görüşme, bir konuşma ayrı olanlar için diye verdi. Kartların söylediği bana bu arkadaşlar. Sevgiyle, mutlulukla kalın. Bireysel danışmanlıklarınız için numaralarımı, iletişim adreslerimi videonun altında bırakıyorum. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Mutlulukla kalın.